Selamünaleyküm dostlar. Ee, Kırıkkale'nin iki bin yirmi bir yılının son pazarındayız. Burada Amerikan ördeklerle başlayalım. Selamünaleyküm. Abi fiyat ne kadar bunlarda? Tamam abi dursun. Buradan fiyat alamadık. Fiyat nedir hocam ispençlerde? Selamünaleyküm.
iki yüz elli çifti.
Çiftine iki yüz elli. Dik brownlara ne istiyoruz?
otuz beş,
Dik brownlar otuz beş. Ne kırması maşallah ya.
seksen, altmış.
Bunlar da otuz beş.
Ne onlar otuz beş.
Gazlar sende mi?
yüz elli.
Gazlara da yüz elli der. Hayırlı işlerin olsun, pazar olsun neyse. Arkadaşlar pazar donuyor buz gibi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ne getirdin pazara?
Kendimi.
Aha soğuk abi, kendini de götür ya.
Geçen hafta kendimi bilene getirmedim.
Geçen hafta ben de gelmedim.
Soğuk.
Aa, çok soğuk abi. Geçen hafta hele bir de eksiydi herhalde hava. Şimdi gene iki derece maşallah.
Bir derece değil ki hiç olmazsa en azından üşümüyor yani.
Abi ispençlere ne istiyoruz?
Abi tavuklar yüz lira, horozlar yirmi beşten başlıyor, elliye kadar var.
Horozlar daha ucuz der abi. Burada ördek var, gaz var, köylü var.
Selam abi, ne yapıyorsun ya? Neredesin?
Geldik biz geçen hafta sen yok.
Abi geçen hafta ben yokum.
Bunlara ne istiyoruz abi?
Abi horozlar otuz beş lira, ördek altmış lira, kaz yüz otuz lira.
yüz otuz liraya da gaz eder. Abicim hayırlı işler nasıl?
Sağ olasın.
Arkadaşlar güvercin pazarı. İpte de bir kuş var hatta. Pazara devam edelim. Pazar buz gibi ayaz. Burada ne varmış bakalım. Selamünaleyküm. Abi bu horozlara ne istersin? Tavuklar, tavuk yok herhalde şimdi.
Tavuk bir tane var, şu var.
Şu, şu var sadece değil mi?
O var.
Ne isteriz fiyat abi?
kırk lira abi tane.
Tane kırk lira. Tavuk?
Tavuk yetmiş lira.
Tavuk yetmiş lira. Abicim pazar olsun, hayırlı işler olsun.
Selamünaleyküm. Burası sende mi abi? Amcanım. Eyvallah, Allah razı olsun. Pazarda tavşan var arkadaşlar her zaman.
Selamun aleyküm, nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim reis, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
yirmi tane getirdim, bir tane kaldı.
yirmi horozdan bir tane mi kaldı?
Ee,
Maşallah.
seksen verene verecek.
seksene veririm diyor. O tarafa geleceğim dur senin. Başka var mı yok? Tek kucağında mı kaldı?
Bitirdim, bir tane kaldı. Sattım, yirmi taneydi.
Hayırlı işlerin olsun ya. Allah bereket versin. Burada burada kimse yok. Pazar soğuk. Kimse konuşası gelmiyor vallahi. Burada hindiler var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kaza ne diyorsun? Ördeğe ne diyorsun?
Kaz yüz otuz. Ördek elli. İspenç elli.
Maşallah.
Tavuklar altmış beş, yetmiş beş. Geride var yüz. Köylünün. Kulu kulular ne kadar? Kulu kulular iki yüz. Dişiler köylü dişisi. Ziraat değil dayı. Anlarsan da bak bir tane dişim var şu. Ee, üç kilo yedi yüz gelen. Bundan bir tane kaldı. Alırsan bu da yüz yetmiş lira. Köylünün. Bak böyle sapsarı dişi. Erkek dersen erkeklerin üç yüz, o da sana iki yüz seksen lira olur. Kaçtan alacağım?
Abicim pazar olsun. Öyle sarı hindiler var reisin. Selamünaleyküm. Tezgahın arkasına geçtim ya.
Olsun, canlı olsun.
Ne istiyoruz abi bunlara?
Hangilerini?
Sarı hindilere.
üç yüz oluyor.
Onlar üç yüz.
Aha.
Şunlar.
Deniz horozu yüz elli lira.
Evet. Bu hindimiz kaç para?
O indimiz de iki yüz.
Farkı ne abi?
Şimdi bunların kilo bakımından da onlarla bir olmaz. Bunlar yaylım hayvanı, daha sekiz aylıktır. Ağırlıkları en, en kötü ihtimal altı ile yedi arası gelir.
Ben hani görüntü olarak aynıymış gibi gördüğüm için dedim.
Görüntü olarak değil. Bunlar mesela damızlığa çek. Bu renk farklı bir renk. O normal standart bir renk.
Anladım. Eyvallah abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Şuradan kaçayım, uzaklaşayım ben. Aa burada ne var? Adı bile aklıma gelmiyor vallahi. Astrologlar var. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi. Köylüler var. Fiyat vermiyorlar bize. Ataks var yerde arkadaşlar. Doğru. Araya girelim. Pazar çok kalabalık dostlar. Selamünaleyküm dayım.
Aleykümselam. Nasıl?
Pazar elhamdülillah dayım. Allah'ın bugününe şükür. Sen nasılsın? İyisin.
İsveçler var. İyi. Zararımız yok.
İçeride ispeşler var.
Evet.
Ne istiyoruz takıma?
İsveçler yüz elli lira çifti.
Çifti yüz elli.
Evet.
Tavuklar ne istiyorsun ya?
Tavuklar elli lira.
İyi dayım. Sen nasılsın? İyisin.
Allah'ım bugün sen değilsin, bazı şeyine giriyorum da.
Bakıyor mu bize? Bizi takip etsinler dayı orayı. Sen giriyorsan sen de takip et.
Ediyorum.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin dayım. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Aç da bakalım. Köylü, köylülerimiz var. Paçalımız var mı bilmiyorum da takkalı var. Söyle bir şey söyleyecek.
altmış beş liradan başlıyor abi. altmış beşten başlıyor abi.
altmış beş liradan fiyat. yetmiş beşe kadar çıkar. seksen der mi? seksen de der.
seksen var.
Şu, şu Hint sende mi? He? Bu Hint'e ne isteriz reis? yüz lira. Burada bir pazarlık var, o yüzden burayı çok şey yapmayalım. Pazar olsun, kolay gelsin.
Çöz abi bunu. Yok çöz abi, burada çözme yeri var abi. Tezgahınızda alın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Anam çekeyim çıkar diyeyim bak.
Aha benekli bir şey çıkartıyor abi. Neymiş abi bu?
Süzek abi.
Ne?
Süzek.
Horoz horoz. O tavuğu o da horozu mu?
Evet.
Maşallah. Kaç kilo gelir abi bu horoz ya?
Horoz hemen hemen üç kilo gelir.
Şu göz, şu göz yok mu bunda da?
Bunda bir göz yok.
Bu göz yok aynen.
Onların gözü yok.
Sağ göz hocam. Ne isteriz abi bu takıma?
Bunun abi çiftine üç yüz lira diyor abi.
Çiftine üç yüz lira.
Evet.
Maşallah abi. İnşallah satarsın.
İnşallah.
Şu aşağıdakiler ne?
Köylü abi bunlar.
Bunlar köylü tavuğu.
Bunlara kaç para diyoruz?
Bunlar da altmış beş lira diyorum abi.
altmış beş elli liradan da bunlara fiyat biçer abi.
Evet abi.
Maşallah abi, güzel hayvanlar getirmişsin.
Evet abi.
Pazar olsun abi, hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ettim abi. Hayırlı rast gelsin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Reis selamünaleyküm. Bunlara fiyat ne istedi bu kuru kurulara?
iki yüz elli, üç yüz.
iki yüz elli üç yüz lira arası değişir diyor abi.
Tavuklar altmış, yetmiş, seksen.
altmış, yetmiş, seksen.
Deredeler yüz lira, yüz elli lira.
Horoz yüz elli, tavuk muyuz?
Tavuk da yüz elli, horoz da yüz liralığı da var ya.
yüz liralı da içeride var, anladım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kral.
İçeride gold brahmalar var.
Bağlayayım mı?
Sultan var. Burada da ispençler var. Fiyatlar ortalama dostlar. Bu gazlar kimde abi?
Gazlar yüz elli.
Gazlar tanede yüz elli lira abi. Abicim pazar olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Bendeki Hakan. Lan ne yapayım, geliyorum Serkan.
Burada ballı, ballı bir tane Hint gördüm, ona doğru gideceğim. Selamünaleyküm. Sen de mi abi bunlar?
Ne kadar kazlar? Usta kim bakıyor?
Gazlar ne kadar reis?
yüz elli lira.
yüz elli lira. Şu aradaki yaban ördeğe kaç para?
Onlar seksen lira.
seksen lira. Bir tane var galiba.
İki tane.
Ha şurada da var.
Bir tane orada var. Bak şunlar var.
Ha, şurada devam var herhalde.
yetmişer lira.
Bunlar seksen, bunlar yetmiş lira.
Evet.
Eyvallah.
Arkadaşım.
Destur bismillah. Şuradan devam edelim. Şu ballı hinte ne istiyoruz reis?
yüz lira.
Maşallah. Köylüler aşağıdaki.
yetmişe var, altmışa var, seksene var, yüze var. O şeyine, horozuna göre.
Çok iyi. Orman tavuğu, İran tavuğu, beç tavuğu. Aha beyazına denk geldim ilk defa.
Ya bak orada tavşanlar da var.
Pazarda çeşit çoğalıyor maşallah ya.
He.
Ne istiyoruz bu beçlere?
yüz abi.
Pişirdi keser yerim ha.
Kes kes ya vallahi. En iyisini seyrediyor.
Bunlar kesip yiyeceksin.
Abi kesip yiyeceksin artık zaten.
Ver parasını da kes.
Vallahi şu hindiler ne isteriz kardeş? iki yüz abi. iki yüz lira taneler. Maşallah. Abi yer mi yer ya? Bu gazlarda ne olduğu belli değil. Pazar olsun reis. Allah'a emanet.
Ne diyorsun dayım bunlara?
iki yüz otuz diyor dayı.
Gazlara ne diyorsun dayı?
yüz elli şer diyorum. Pazar olsun, hayırlı işlerin olsun başkanım.
Böyle şey.
Aa şurada ne var? Pazarda tavşan var dostlar.
Maşallah. Bir de bayağı bunlar zaten böyle ya. Bunlar doğada da böyle.
Ha, öyle mi?
Tabii. Burada hindiler var. Selamünaleyküm.
Ben gücüm yetmiyor Allah'a.
Fiyat ne istiyorsun abi? dört yüz lira ister taneye. Maşallah. Pazar olsun abi, hayırlı işlerin olsun. Pazardaki arabamızı çekelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim ne getirdin?
Abi bu hafta e, lohman ferik getirdim. on beş haftalık, on dört haftalık.
Lohman, ferik, ataks da var herhalde biraz.
Ataksa biraz işlerinde var. Ataks az ama genel olarak lohman getirdim.
Aynen. Ne istiyorsun fiyat on beş haftalık?
Abi fiyat e, yirmi beş otuz lira diyorduk, yirmi liraya veriyorum. yirmi lira.
Artık yirmi lira.
Hani çok alımlarda ikram yaparım.
Evet.
Dağıtımımı da yaparım. Ee, zaten ne zaman gelir? Şu ara yok ya. Ama gelir birkaç güne gelir. Uğrarım seni oraya. Ferik bir şey gelmez yalnız.
Maşallah. Kolay gelsin kardeşim. Numaram var bir önceki videoda zaten.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Tamam abi, yardımcı oluruz, arasınlar. Söyleyeyim mi numaram?
Söyle ha, yeri söyle.
sıfır beş yüz otuz altı dört yüz seksen altı kırk altı yetmiş yedi.
beş. Söyle. Numaradan ulaşabilirsiniz dostlar.
Aynen abi, yardımcı olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Burada gaz var. Hint kırması var bir tane de. Selamünaleyküm abi. Ne isteriz abi fiyat?
He?
Ne isteriz fiyat gazlara?
yüz yetmiş beş lira.
yüz yetmiş beş lira. Şu tavuklara ne isteriz abi?
Tavuklarda yüz kağıt.
yüz kağıt maşallah.
Hayır veriyor musun şu gazı? He?
Hayırlı işlerin olsun.
Yok kurban.
Pazar bitmiyor maşallah. Hindileri getirmiş reis. Selamünaleyküm. Ne isteriz fiyat?
iki yüz lira abi.
iki yüz lira isteriz maşallah. Hayırlı işlerin olsun. Gazlar sende mi?
Yok benim değil ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu gazlara ne isteriz?
Gazlar yüz lira.
yüz lira maşallah abi. Hayırlı işlerin olsun. Yengem ona kaç para isteriz o hindiye? iki yüz lira. Maşallah. Pazar olsun, kolay gelsin.
Gel hindicilerin içindeyim.
Geliyorum. Oraya da geliyorum. Burada bayağı hindi var. Yılbaşı geldi diye mi bu kadar çoğaldı bilmiyorum. Maşallah. Fiyat ne isteriz abi?
Bizim görüntüyü de al, konuşmayı da al.
Boyutuna göre iki yüzde üç yüze kadar. üç yüz elliye kadar hatta. Bana üç yüz ellilik bir hindi göstersene reis.
Şu ayaktaki mi? Aa, o kendi geliyor mu?
Kendi geliyor.
Maşallah.
Bunlar pazarın yakışıklıları.
Maşallah. Pazarda çoğalmış, bayağı çoğalmış şimdi. Pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Bunlar ne kadar reis?
Zaten yeni
Bunlar da yüz on diyor. Bunlar yerli mi?
Kaç
Kırma kırma. Yok. Yerli kırması. Pazar olsun abi. Pazar bu sefer çok dağılmış ya. Burada gazlar var.
Orada ördekler var Amerikanlar.
Amerikanlara geleceğim. Niye? Onu niye satmıyor?
Satalım abi.
Kazlara ne diyorsun ha? yüz elli, yüz elli.
Gazlar yüz elli lira der. Maşallah. Tavuklara ne isteriz?
Tavuklara kırkar diyorum abi.
kırk lira. Hint kırması var içinde. Bayağı Hint kanı var hatta maşallah. Hindiler sende mi? Şu hindi, şu hindilere bakalım. Selamünaleyküm. Abi bu hindilere ne isteriz? üç yüz elli dört yüz lira der abi. Gazlara ne istiyoruz abi?
Gazlara yüz yirmi beş diyor.
yüz yirmi beş elli lira.
Geliyor, geri geliyor, satıyor.
Maşallah abi. Pazar olsun.
Ha bunlar altmışar liraya satıyorlar gazları.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Gazlar kaç para?
Gazlar abi yüz elli lira.
yüz elli lira. altmış diyor ya.
altmışar.
<laughs>
Ha senin için ne, ne versen.
Maşallah. Bu Amerikanlara ne istiyoruz?
yüz lira abi.
Amerikanlar yüz lira.
Ne yaptın, ne geziyorsun?
Şu erkek, şu erkek, geri kalan dişi herhalde.
Evet, iki tane erkek.
Şu ikisi erkek.
Evet abi.
Geri kalan etrafına gidip dişi.
İki erkek, dört dişi zaten abi.
Aynen. Pazar olsun kardeşim, hayırlı işler olsun. Şurada ne var? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi buraya gaz getirmiş dört tane. Ne isteriz abi bunlara fiyat?
beş kilo geliyor, iki yüz elli milyon diyor. ellisini almam ikram.
iki yüz elli diyorum, iki yüze, iki yüze bırakırım diyor.
ellisini almayacağım bak. beş kilo geliyor.
Anladım abi. Maşallah abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Burada hindiler var. Selamünaleyküm. Fiyat ne isteriz reis hindilere?
Reis biz millet hindi yesin diye yüz elli lira diyoruz.
yüz elli lira diyoruz. Kaç kilo gelir reis şu mesela?
beş kilo, altı kilo gelir.
beş altı kilo gelir diyor. Maşallah. Hayırlı işlerin olsun reis.
Sağ ol.
Pazar olsun.
Varsa numarası alo de gelsin.
Burada tavuklar var. Kaç para isteriz abi tavuklara?
seksen lira diyor.
seksen lira maşallah abi. Hayırlı işlerin olsun.
Hadi sağ olasın.
Burada ufak gazlar var.
Hepsini alırsa yüz elli lira.
Selamünaleyküm. Bu gazlara ne isteriz abi?
Tane yüz yirmi beş diyorum da hepsini alırsa yüz elli lira veririm tane.
yüz liraya bırakırım diyor. iki, dört, altı, altı yüz liraya diyor. Bırakırım hepsini diyor. Eyvallah abi, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Gaz var. Bir tane zibrit kırma var herhalde. Abi horozun ırkı nedir ya?
Bilmiyorum da güzel bir şey, kekilli.
Güzel güzel aynen. Kekilli.
yüz lira.
yüz lira isterim diyor. Şuna ne istiyoruz abi tavuğa?
Bu da, bu da horoz da.
O da mı horoz?
Hı hı. seksen lira.
seksen lira. Kazlara ne istiyoruz abi?
yüz yirmi lira, yüz lira.
yüz yirmi yüz lira arası.
Dördünü de alırsam yüz, yüz elli liraya yüz yüz. dört yüz lira.
Anladım. Eyvallah abi, kolay gelsin. Pazar olsun. Selamünaleyküm. Burada hindiler var. Bir de şurada şöyle hinti var abinin. Ne isteriz abi fiyat?
Ne?
Hindilere.
yüz lira.
Hindiler yüz lira. Bedava vallahi. Pazarın sonundasın ama en ucuzusun.
Anlamadım.
Pazarın sonundasın ama en ucuzusun diyor.
En ucuz yüz lira tanesi.
Hindiye ne, Hint'e ne istiyoruz abi?
E, o elli lira.
Vallahi bedava diyor. Pazar olsun abi, inşallah satarsın.
Sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun. Dostlar, Kırıkkale pazarı yanlışımız da doğrumuz da bu kadardı. Allah'a emanet olun. Dostça ve mutlu kalın.